Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Yeni mesleğinizin hayırlı olması demeniz lazım. Çünkü ben artık Minecraft'ta madenci oluyorum. Ve ben de bunun kutlamasını yaptım. Biz çalıştıkça elmas kazanıyoruz. Kesin diyenler vardı içinden. Nasıl kazanıyoruz? Bizim elmasımız mı var? Burada bankada elmas satan bir köylü var, tamam mı? Burada elmaslar dolu. Biz ona taş kazacağız ve taş vereceğiz. Biz de ondan elmas alacağız karşılığında. Kazıp taş alıp ona kendim elmas alabilmem için beğeni ve abone olmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Şimdi ilk önce kazmamız lazım arkadaşlar. Aşağı doğru biraz ineceğim fazla bir şekilde. Sonuçta madenciyiz. Şimdi yukarıya rahatlıkla çıkabilmemiz için merdivenler aldım. Bu merdivenlerle bu merdivenlerle rahatlıkla yukarıya çıkabileceğiz de. Şimdi ben kazmaya devam edeceğim ama karanlık olmaya başlarsa ben bu meşaleleri takacağım arkadaşlar. Öyleyse hadi hayırlısı diyoruz. Kazmaya geçiyoruz. Biraz şöyle kazalım arkadaşlar. Hmm. Madenci bildiğiniz gibi zor iş. Zaten katman kayasına kadar gidebilirim. İmkanlı. Bakalım biraz topladığımız taş yeterli mi? Ona göre elmas alacağız dedik ya. Madenciyiz sonuçta. Şimdi topladığım elmasları verdim diyeceğim de kendime yani veremedim. O zaman içeriye gireceğiz. Elmasın ıı, elmasın on bir tanesini alıyorum ve bunun bunları onu son olarak borç vereceğim. Son vereceğim. Ben elmasları aldım. Onu son vereceğim. Sandıkta yer olmadığı için yapamıyoruz. Buradan inmeme gerek yok. Burayı biraz daha geliştirmem lazım. Hatta evsizler için buraya ev de kurabilirim. Bence gayet mantıklı bir madenci olarak.
Buralar biraz karanlık gibi. Şuralara meşaleler takıyorum. Biraz şöyle kazalım. Biraz daha yukarıya çıkalım. Bir ne var ne yok bakalım. Akşamlık yani şeyimizi hazırlamamız lazım. Yatağımızı. Eğer yatağımızı hazırlayamazsak biz yatamayız. Bu da yatamadığımız için çok yoruluruz. Mesela şimdiden burada bir koyun gördüm. Şunu hemen... Aa, ne ara kazman gitti? Bir dakika. İki tane şey geldi de. Benim bir tane crafting table yapmam lazım. İşimiz madenci dedik de biz ağaca kadar gittik. Böyle bir şey yok. Bir tane odun kazacağım sadece. Ondan sonra da crafting table açacağım. Şunu hemen şey alalım. Bunu da bir, iki, üç, dört yaptım. Crafting table'ımızı aldım. Şimdilik merdivene gerek olmadığı için onu buraya koyuyorum. Birinci crafting table'ımıza uğraştık diyebilirim. Orada bir koyun daha spamlandı. Onu da hemen indirip gelmem lazım. Koyun benim için çok önemli. İki gün oldu. Hadi bir tane daha spamlansın. Yes, bir tane daha koyun spamlandı. Üç, o hatta dört tane yok. Bize bir tane yeterli. Fazladan envanterimizi harcamayalım. Şuraya crafting table'ımızı koyacağım. Tıklıyorum. Hmm. Topladığım şeylerden zırh yapabilirim. Hmm, elmas zırh yapamam ama o kadar şeyimiz yok. Ee, biz ne yapacaktık? Evet, yatak yapacaktık. Yatak yapabilmemiz için üç tane de şey lazım. Bir tane şey kassak zaten direkt yeterli oluyor. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Bu arada üç gün madencilik yapacağım. Şunu da aldık arkadaşlar. Şimdi bunu hemen şöyle bir tane tahtaya dönüştürelim. Ondan sonra da yatağımızı üret, üretebiliyoruz zaten. Evet, burada yatak var. Yatağı aldık. Şunu kenarıya doğru koyalım.
Yatağı buraya koyacağım. Yatarım. Hatta uyuyayım arkadaşlar. İkinci günde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci güne gelmiş bulunmaktayız. Ama hala hiç ilerleyemedik ya. Biraz daha ilerlememiz lazım. Ya şurada sıkıntı var. Hep takılıp burada kalıyorum. Şunu şöyle biraz kıracağım. Hı, tamam. Biraz daha şuraları doğru genişletmek istiyorum. Bu köylünün evi yok. Bu köylüye ev yapmak lazım. Şuralardan kazıyım. Birleşsin. Bayağı bir büyük alan olması lazım. Bir odacık kadarlık yani. Köylü dedi ki bana büyük bir tünel yapar mısın? Ben de dedim ki evet tabii ki yaparım köylü senin için dedim. O da buna çok sevinirim dedi. Bunları kırmak zorundayım. Çünkü burayı daha da geliştirmem lazım. Şurayı. Bayağı bir az kaldı. Kaç tane kazdık ki? Bir altmış dörtlük olmuş gerçekten. Şimdi şuna gerek yok. Ben onun yerine bunu alacağım. Yaklaştık zaten, az kaldı. İkinci günle beraber olduk zaten. O kazmam yine tükendi. Ne yapacağım ya ben? Benim kazma üretmem lazım. Yani kazmam çok hızlı bir şekilde tükeniyor. Umarım şey bulabilirim. O çok önemli olur. Ne oluyor be, bunlardan çıkıp duruyor. Sanırım bayağı bir geliş yaptık şimdiden. Ama üç kazma harcamış olduk. Ama bayağı bir de taş topladık yani. Bir de gittikçe çok karanlık olmaya başladı. Ben buraya meşaleler eklemeden duramam. Derinleştikçe zaten şey oluyor. Ben buralara meşale koyayım ki şey olsun. iki, üç. Buraya da bir, iki, üç. Acaba bir dışarıda ne oluyor? Ona da bakmak istiyorum. Çıktım, dışarıda akarsular ve koyunlar var. Hmm. Şimdiden ben bir elmas kılıç yapamam.
Ne yapabilirim? Ne yapsam? Bir tane şunu aldım. Altı tane kaldı. Bir tane de bunu aldım. Bunu kafama, bunu da altıma. Tamam. Şimdilik bu kadar yeter gibi görünüyor. Çünkü köylüden daha çok almamız lazım. Öyleyse devam edelim. Burayı da dikkat çeksin diye şu etrafı şeylerle kaplayacağım ki buradaki tünele düşmesinler. Buradan zaten iniliyor. Şimdi şunu alalım. Kazmaya devam. Zaten maaşım gelir. İleride çok zengin olacağım. Tabii Minecraft'ta. Zaten zengin olacağım için hemen bir evde yaratırım Minecraft'ta. Buraya kocaman bir tünel yap dedi. Bakışa da yirmi tane gitmemiz lazım. bir. Şu an bir mesela. iki, üç, dört diye gidecek. Siz izleyin. Ben şey yapmayayım. Şu an bu kadar derinlik yetmez. Sonuna da bir ev, küçük bir kulübe gibi bir şey yap dedi. Bence bir gece yaparsak dikkat çekici oluyor mu bir bakalım. Oo, bayağı bir dikkat çekici oldu. Ben bunu gece yarısı yapmak istiyorum. Gece yarısı. Gerçekten bayağı bir dikkat çekiyor. Hem fosforlu camlar da parlıyor. Hemen gündüz yapalım. Şimdi ineyim. Devam. Her yeri zaten genişletebildiğim kadar genişletiyorum. Bu kadar daha kazmamı istedi. Bu kadar kazınca sonuna ev yap dedi de kazmam yine tükendi. Yani bu kazmalar o kadar kötü ki. Hemen de tükeniver. Bir blok kazıyorum resmen çok tükeniyor yani. Şöyle devam edelim. İkinci satıra resmen gelmiş bulunmaktayım. Ve görünüşe bakarsak bayağı bir taş topladım bu arada.
Hmm, şöyle kazıyoruz. Aa, köylü beni çağırdı. Bakalım ne diyecek. Sanırım elmas almanın vakti geldi gibi duruyor. Mesela diyor ki bu kadar elmas alabilirsin. Şöyle o kadar çok topladım ki gerçekten. Crafting table'ımıza girelim. Hemen setimizi tamamlayalım. Oley. Set tamamlanmış bulunmakta. Zaten savaşacağım bir şey yapmayacağı için direkt böyle kalıyorum. Yani elmas şeyi yapmaya gerek bile yok. Ay, oraya düşme lütfen. Burası inşaat alanı. İndik. Gerçekten bayağı bir şey yaptık. bir, iki, üç. Böyle yap dedi bana. Yanlış hatırlamıyorsam. Buralara da yap dedi de. Buraya koyabiliyorum böyle. Dedi ki dikkat çekici olsun. Ben de dedim ki apaydınlık gerçekten. Buraya koydum nedense. Alayım onları. Zaten yirmi dört tane kaldı. Çok az kaldı. Ya bana ev yap demedi aslında. Zaten ben buraya nasıl ev yapayım? Bir. Dedi ki bana iki yatak falan falan bir şeyler koy. Yani biraz daha koyun öldürmemiz gerekiyor. Şu an günümün ikinci günündeyiz. Şaka gibi. Üçüncü gününde inşaatçılığım bitiyor. Ve artık bütün paraları alıyorum. Yani bu şey de gidiyor. O resmen üç stek artık kazıyoruz gibime geldi. Bir de dedi ki korunaklı yap dedi. Zombilerden korunayım dedi. Ben de A ekleyeceğim ki zombilerden korunabilsin. Zaten zombiler kapıyı açamadığı için kapılardan şaşı kalacaklar. Kapıyı açamayacaklar. Direkt ağlara doğru yönelecekler. Bu yüzden de ağlara takılacaklar. Ay vallahi çok yoruldum. Hı, devam edeceğiz. Oh, vallahi bu geldi.
Ben burayı koridor olarak düşünsün. Böyle biraz daha kazacağım. Normalde işimiz tamamdı ama. Orası da zaten artık sandık biriktirme yeri olur diyeceğim de. Burası gerçekten şey kaynıyor. Bu ne böyle her yer kömür. En çok kömür olan yere mi geldik? Kardeşim on üç kömür oldu. Ay ne oluyor be? İnemiyorum. Buradan biraz şöyle çıkalım. Ay daha gece bile olmaya başlamamış. Bu ne? Biraz koyun kesmem gerekecek. Özür dilerim. Gerçekten çok duygusal bir an oldu değil mi? Hı. Kaç gün oldu? İki gün oldu. Bize bir tane daha lazım. Şu an hiç koyun göremiyorum diyecektim. Gerçekten koyun görüyorum. Bu kahverengi işimize yaramaz. Ben beyaz istiyorum. Arkadan dikkatlice gideceğim ve vurdum. Kaçıyor. Nerede? Zaten tam da kazmam bitti. Gerçekten böyle bir şans olamaz. Son iki kazmam bak, ona göre bütün elmasları alayım, tamam mı? Kaçmaya çalışıyorum ya. Nasıl bir şey iş yerindeyiz. İneyim şöyle. Hobale. Gerçekten altı görünce şaşa kalacak. Bence şu an ben şaşa kalıyorum. Çünkü bu kadar kömür ne? Sona erdi. Değil mi? Ha, sonunda. Hayır ya, sona ermemiş. Bir de kendimi tutamıyorum. Kömür var ya. Tamam. Bu ikiyi de kalacağım. Artık kendimi tutmak istiyorum. Zaten orası da bunun madeni olmasın mı be? Vallahi madeni olur. Sandık nasıl yapılıyor? Bir yukarıdan crafting table'a bakacağım. Orası madeni olsun. Onun kazma yeri olsun hatta. Nasıl yapılıyor şimdi?
Dört tane elmas blok yapabiliyorum. İnanılmaz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Nasıl dört tane? Be? Dört tane olması imkansız. Ee, sandık nasıl yapılıyor? Evet, sandık. Oh. Sandıkta neyimiz eksik ki? Anlamadım ben. Aşağı indim. Burası onun madeni olsun. Vallahi karışmıyor. Hı. Buradan genişleteceğiz zaten artık. Yavaş yavaş üçüncü güne geliyor. Şunlardan da yukarıya koymuşum değil mi? Bunlar şöyle. Tamam. Bence gayet güzel bir sığınak ev oldu. Ha, benim merak ettiğim bir şey var. Zaten yavaş yavaş akşam oluyor. İşi bitirmemiz lazım acilen. Hepsi. Ne? Bu da mandala işini göstermiyor mu? Hem şu ocağı harcıyorum. İçer, içeri dekorasyonuna geçiyorum arkadaşlar. Şuraya şeyini koyacağım. Artık zaten madencilik işimiz sona erdi demek istiyorum. Hatta, hatta şuraları biraz süsleyebilirim bile. O kadar çok şeyim var ki. Hava bile atıyorum yani. Üç tane kaldı ama bir stek daha var. Yani bunu da koyabiliriz demek oluyor. Tamam. Gayet güzel oldu bence. Kafeterya gibi. Şimdi ne yapacaktık? Ben biraz odun toplayacağım demiştim. Ee, biraz şu odunlardan alayım. Oraya da crafting table ekleyeceğim. Bir de yatak yapacağım. Kaç tane yün var? Evet, üç tane yünümüz var. Bu çok güzel. Zaten bu kadar yeter, artar bile. Hmm.
Artık sandık gerçekten yapabilmemiz gerekiyor. Yapamazsam da artık bir dakika, bir, bir, bir. Dur. Nasıl at geliyor ya? Neyse. Işınlanmıştır. Yes. Kapı yapabiliyoruz ama oley. Gerçekten şundan bir tane almak istiyorum. Şey kıracağım ki güvenli olsun. Şöyle kapak, şurayı da kapatalım. Artık böyle girer çıkar. Ben karışmıyorum. Ne yapıyorsa yapsın. Sandık yapamamızın sebebi ne? Gerçekten hiç anlamadım. Hı, sebebi ne? Hmm. Ay ben uyuyayım. Resmen üçüncü güne gelmiş bulunmaktayız. Hmm. O bir, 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 bir. Ah değilmiş ya. Benim şey lazım ama. Ya şeyimi bırakalım. Ben hemen karşıdaki ormana gideceğim sonra. Hem şuradan hemen bir tane yatak kapıyorum. Yatağı şu tuzak kapısının yerine bunu açıyorum. Ve kapat, kapatamıyorum. Kapat, kapattım. Aşağı indik. Orada madeni var. Bir tane yatak da oraya koyduk. Ay ne yaptım be ben? Hı, tamam. Şimdi ben oraya gidersem oradan onun istediği şeylerden alıp sandık yapma ihtimalim artabilir. Şu karşıya geçmem lazım. Hmm, böyle. Hmm, karşıya geçtim. Bir tane de bunlardan istiyor. Bunu da hemen kıralım. Evet arkadaşlar, bunu da kır. En nefret ettiğim şey bu ya. Ne gerek var? Şimdi burada balık var, vuramıyorum. Hemen şunu o crafting table'da şeye dönüştüreyim ki sandık yapayım. Sandık en önemli şeylerden biri. Gerçekten.
Ee, şimdi artık bunu dönüştürebiliriz. Dört tane. Artık sandık yapabiliyoruz. Oley. Bir tane sandığı hemen bunun karşılığında alıyorum. Köylünün evine koyacağım. Hatta köylünün evi diyemem. Gizemli sığınak köylü evine diyemem. <laughs> Diyeceğim, çok komik. Buraya sandık koydum. İçine madenlik yapabilmesi için bir tane kazma ve elli iki tane şey koyuyorum. Merdivenlik bir işi yok zaten. Merdivenlik bir iş yapacağını hiç düşünmüyorum zaten. Hmm. Evet. Gel. Artık borçlarımı alma vakti. Seni vereceğim. Dur. Hmm, bir dakika ya. Bırakamıyorum. Ya ben teker teker bırakmaya uğraşmak istemiyorum. Köylü. Ya dur ya. İlla ki bana gelecek. Üste çıkıyorum. Verdim. En büyük an. Gerçekten. Onu mu diyorsun chat? Vallahi mı? Aman boş ver gitsin ya. Bütün sandığı alacağım ha. Oy. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi madenci olarak para kazanmaya çalıştık ve amacımıza ulaştık. Gördüğünüz gibi o kadar çok param var ki bitmiyor. Sizler de böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Önceden bir içeriği daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel oldu.
Eksiklik bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum. Ah, kalbim çok de. Zaten burada ihtiyaçları var. Hatta kıyamadım ya. Sana yemek de koyacağım. Evet. Burada da yatağı var. Burada da ocağı istediği gibi pişirip durabilir. Gördüğünüz gibi hiçbir eksi, hepsini eksizlik tamamladık. Ve burada vallahi o kadar çok şey alabiliyorum. Gördüğünüz gibi evet, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık bir daha böyle videolar çekeceğim. Eğer yorumlara paylaşın. Böyle videolar daha istiyorsanız kanala tekrardan beğeni ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlattım. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.